This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten Fenerbahçe'nin gündeminin bir numarasında şu anda teknik direktör konusu var. İki numarasında yönetim kurulu ya da daha doğrusu olağanüstü genel kurulda seçilecek yönetim konusu var. Bu konuda üç adayın olduğunu, adayların da listelerini verdiğini söyleyelim. Bunu da vurgulayalım. Bunun dışında transferle ilgili gelişmeler de devam ediyor. Fenerbahçe'nin önce kadrosunu boşaltması lazım. Aykut Kocaman'la ilgili gelişmeleri de sizlerle paylaşmaya çalışacağım ve Avrupa'nın çok konuştuğu bir isimden bahsedeyim. Ee, özellikle Fenerbahçe'nin bu isim üzerinde ön görüşme yaptığı haberleri Avrupa gündeminde ciddi manada e, gündem oluşturdu. Avrupa'da ciddi manada konuşuldu. Diyelim ve başlayalım. Nasıl başlayalım? Önce e, Milan Skriniar'la başlayalım. Kaptan Milan Skriniar'dı. E, Slovakya Almanya'yı iki sıfır mağlup etti. Bir kere bunu söyleyelim ve Milan Skriniar maça damga vuran isim oldu. yedi kez top uzaklaştırdı, iki top çaldı, sekizde beş isabetli uzun pas yaptı, yüzde doksan bir pas isabetiyle oynadı ve dokuzda yedi ikili mücadele kazandı. Yani Milan Skriniar son derece moralli bir şekilde devam ediyor diyebiliriz. Onu özellikle vurgulayalım. Bunun dışında neler var onlardan bahsedeceğiz. Tabii Fenerbahçe için bir büyük sıkıntı var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Fenerbahçe'de on yedi yabancı var. E, oysa biliyorsunuz on iki artı iki olması gerekiyor. Yani tam üç oyuncu fazla. Şimdi bu konuda planlanmış isimler var. Onlardan bahsedelim. Planlanmış isimler Djiku'nun gitmesiydi Spartak Moskova'ya ama olmadı. Onu söyleyelim. Aziz Fall var e, ve e, özür dilerim Becao var ve Mimovic var. Onları söyleyelim. Biraz sonra Mimovic ile ilgili bir bilgi de var. Ondan bahsedeceğim. E, bu noktada tabii e, yirmi o iki bin iki sonrası yaş olarak artı ikiye sığacak Abdülaziz Fall var.
E, Jhon Duran var. E, Archie Brown var. Bunlar iki bin iki sonrasına uyan isimler. E, şimdi bu üç isim gidecek. Bu iki tanesi e, yazılacak ve sonuçta da bir transfer yapmak istiyorsanız buradan bir kişiyi daha eksiltmeniz gerekiyor. Çünkü Fenerbahçe ile ilgili transfer iddialarının devam ettiğini söyleyelim. Hemen Mimovic konusuna geçelim. Mimovic'i Pafos, e, Kuzey e, Güney Kıbrıs e, Rum kesimi takımı Pafos e, F C istiyor ve Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak Mimovic. Gerçekten e, bu oyuncuyla ilgili alınan kararlar e, neden böyle oldu anlamadım. altı nokta yedi milyon euroya aldınız. Önce e, yani Mourinho beğenmedi. Sonra şimdi niye böyle bir durum söz konusu? Ya da gelen hoca beğenecek mi? Ki bu noktada şunu da söyleyelim. Cengiz Ünder'i biliyorsunuz Beşiktaş istiyordu. İşte Beşiktaş'ın istediği hocayla, il, e, oyuncuyla ilgili olarak e, Fenerbahçe yönetimi şöyle bir karar aldı. Hoca gelsin, son kararı o versin diyor e, Fenerbahçe yönetimi. Keza aynı şey Djiku için de geçerli ama Fenerbahçe Djiku'yu mutlaka göndermesi gerekiyor. Çünkü söylediğim gibi kadroda şu anda üç fazla var. Bu üç fazla da Djiku, Becao ve Mimovic'in isimlerinin gündemde olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi tabii şöyle bir gerçek daha var. Aykut Kocaman'la ilgili bir bir eylem olabilir mi? Yani Ali Koç böyle bir hamle yapabilir mi? Ya bu iş tamamen artık sonuçlanmış gibi görünüyor. Bir kere öncelikle Aykut Kocaman Saadettin Saran'ın teklifine hayır dedi. Burası tamam. Artı Aziz Yıldırım'la ve Christian Baroni ve Sow'la birlikte eski tercümanın düğününde buluştu. Aziz Yıldırım, Aykut Kocaman birlikteliği Ali Koç'u hiç e, mutlu etmemiştir. Yani Ali Koç'un Aykut Kocaman'ı getirme isteği varsa bile o istek ortadan kalkmış olacaktır. Benim yorumum, değerlendirmem bu. Ha, ben e, yerli bir teknik direktörden yanayım. Bunu ısrarla söylüyorum. A Spor yayınlarında da söylüyorum. Çünkü Fenerbahçe'yi şu anda tanıyacak yabancı bir hocanın kaybedeceği zaman Fenerbahçe'nin sezonu kaybetmesi anlamına gelecek. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Ama tabii Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un e, o tırnak içinde inatçı tutumu yine devam ediyor. Yani Mourinho çok kötü bir sezon geçirirken Mourinho ile devam kararı aldı. Yapma etme olmadı. Ayrıca yönetimden ayrılanlar oldu. Buna rağmen e, devam etti. Hatta şimdi şunu da söyleyelim. E, yönetim listeleri açıklandığında dikkat çekici bir nokta, Hamdi Akın listede yer almadı. Zaten Hamdi Akın'ın yer almayacağını da biz de biliyorduk. Çünkü Hamdi Akın biliyorsunuz Yüksek Divan Kurulu toplantısında e, olmayacağını söylemişti. İşte Erol Bilecik başka bir şekilde gitti. Acun Ilıcalı başka bir şekilde gitti. E, yeni bir liste oluştu. Listeyi zaten görürsünüz diye e, üzerinde çok fazla konuşmak istemiyorum. Şimdi e, teknik direktör konusuna geçmemiz gerekiyor. Teknik direktör konusunda neler var? E, önce bir kere şu haber e, Avrupa basınında da yer aldı. Domenico e, Tedesco'nun e, bir e, haberi var. Bu takımı ilk yılında şampiyon yaparım diyor. dört iki üç bir e, oynatırım takımı ve şampiyon olur diyor. Demek ki bir inceleme yapmış. Devin Özek'ten kendisine giden e, bir rapor da olabilir. dört iki üç bir Fenerbahçe'nin formatına daha uygun. İki santroforu olmasına rağmen bu noktada e, bu seçenek doğru bir seçenek olarak görülüyordu. Luciano, Luciano Spalletti biraz karar değiştirdi. Önce o da e, iddialı sözler söylemişti. Kadronun çok iyi olduğundan bahsetmiş ve gelmeye sıcak bakmıştı. Bu kez e, dinlenmeye ihtiyacım var. Ailemle birlikte vakit geçireceğim dedi. İtalya milli takımının eski teknik direktörü, onu da söyleyebiliriz. E, hemen şöyle e, daha önce gündeme gelen bir e, Zalazar, Rodrigo Zalazar transferinden bahsetmiştik. Babası e, diyor ki e, medya ve insanların e, söylediklerini ben de duyuyorum, biliyorum ama e, bunlar sadece söylenti, ortada net bir teklif vesaire bir durum yok diyor. Braga'da oynayan sekiz maç beş gol bir asistle oynamış oyuncu için babasının söyledik, söylediği sözleri de sizlerle paylaşıyoruz. Tabii ki bunlar basına, yabancı basına da yansıdığı için, Portekiz basınına da yansıdığı için bizler de zaman zaman bunları haber olarak e, kullanıyoruz. Bunu söyleyelim. Tekrar dönüyorum e, ya, bu teknik direktör meselesine. E, Ange Postecoglou, e, Luciano Spalletti'den bahsettim. Domenico Tedesco'dan bahsettim. E, şimdi Marco Rose'den, e, Leipzig'ten ayrılan, Mart'ta ayrılmıştı. O, e, bu hocayla ilgili olarak Devin Özek'in olumlu bir raporu var. Zaten Devin Özek e, bu noktada sazı eline aldı. Başkan da yabancıdan yana olduğu için çok rahat bir şekilde e, konuşuluyor. Yani normalde birkaç gün önce yapılan yönetim kurulu toplantısından İsmail Kartal'ın çıkması lazımdı. Çıkmadığı andan itibaren demek ki İsmail Kartal'la ilgili karar e, şu anda e, olumlu yönde ilerlemiyor. İleride olur mu? Hafta sonuna kadar olur mu? Olabilir ama şu anda e, yoksa aslında İsmail Kartal'ın bu kadar gündemde olduğu bir ortamda İsmail Kartal açıklanır, bu işte biterdi. Açıklanmadı. E, Nene'nin performansı muhtemelen e, Fenerbahçe taraftarını memnun edecek. Mali'deki son üç maçında beş gol attı. E, Dorgeles Nene, e, Nene, Nene ile ilgili de olumlu cümleler kullanmamız mümkün. Şimdi E, gelelim e, şöyle e, arada biraz teknik direktöre dönüyoruz. Tekrar transfere dönüyoruz. Şimdi bir kez daha teknik direktöre dönelim. Avrupa'nın çok konuştuğu, çok konuşacağı bir isim. E, Zinedine Zidane'la ilgili e, bir görüşmeden e, bahsedelim. E, yani onunla hatta iddialara göre ön anlaşma dahi yapıldı. Ee, ve e, biliyorsunuz Real Madrid'de altyapıdan başlayarak yukarılara çıkmış ve Real Madrid'le kazanmadığı kupa kalmamıştı. Öyle söyleyebiliriz. Böyle bir hocadan bahsediyoruz ama e, Fenerbahçe Real Madrid değil, bir hocanın e, Türkiye futbol, Türk futboluyla ilgili e, bilgisi ne, ne düzeyde o da belli değil. Yani yeni bir maceraya yelken açmak anlamına gelir e, Zinedine Zidane. Üstelik de Zidane'ın e, buradaki e, futbol iklimiyle nasıl uyuşacağı da ayrı bir konu. Bence çok büyük bir hata, bir e, Mourinho e, hatası daha yapılacak, öyle söyleyebilirim. Ve son olarak da şunu söyleyeyim. Eğer Fenerbahçe yabancı kontenjanında bir eksilme yapabilirse e, orta alan bölgesini daha da zenginleştirmek adına, çünkü orada çok zenginlik yok, E, Yves Bissouma'yı da yeniden gündemine aldı. Fırsat transferi olarak düşünüyor Tottenham'lı oyuncuyu. Bir yıllık çünkü sözleşmesi var ve gidebileceği başka bir yerde yok. Evet, beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.